Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde öğrenim gören uluslararası öğrencilerin katıldığı Rize üçüncü Mini Dünya Futbol Turnuvası renkli görüntülere sahne oldu. Dünyayı sporla birleştiriyoruz, bir kardeş iklimi oluşturuyoruz sloganıyla yola çıkılan Rize Uluslararası Öğrenci Derneği tarafından düzenlenen Rize Gençlik Merkezi'nin destek verdiği turnuvaya yirmi ülkeden doksan futbolcu katıldı. sekiz takımın yer aldığı turnuva Rize Amatör Spor Kulüpleri futbol sahasında yapıldı. Dernek Başkanı Hüseyin Kambur turnuva ile ilgili bilgi verdi.
Bu organizasyonumuz üçüncü defa düzenlenmektedir. Ee, ilimizde kırk iki ülkeden beş yüz altmış uluslararası öğrenci bulunmaktadır. Bu öğrencilerin e, dernek olarak sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda bir takım destek ve e, kültürel faaliyetler yapmaktayız. Biz ülkelerin kardeşliğini pekiştirmek, dostluklarını arttırmak ve Türkiye ile olan entegrasyonunu en üst düzeyde sağlamak amacıyla yapma, yapmış bulunmaktayız.
Gençlerin olduğu her yerde varız diyen Gençlik Merkezi Müdürü Yasin Çakmakçı da katılımcılara teşekkür etti.
Ben katılan bütün takımlara başarılar diliyorum. Rize Uluslararası Öğrenci Derneği'ne de böyle bir güzel organizasyonu düzenlediği için onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizler Gençlik Merkezi olarak gençlerle beraberiz. Gençlerin olduğu her yerde varız.
Turnuvaya katılanlar düşüncelerini paylaştı.
Çok heyecanlıyız. Çok güzel bir organizasyon yaptık. Üçüncüsünü düzenliyoruz bu sene. İnşallah bütün e, oynayanlara şans diliyorum.
Bence çok güzel bir organizasyon oldu. Çünkü her sene yapılan bir şeydir. Ee, bu arada Rüder'e çok ta- e, takdir ediyorum. Çünkü her zaman bizim yanımızdadır ve her zaman bu, bu turnuva gibi her zaman bekliyoruz yani.
Yani arkadaşım da dediğim gibi yani Rüder ve Rize Gençlik Başkanı da teşekkür ediyoruz. Bütün yaptıkları faaliyetlerinden teşekkür ediyoruz yani.
Çok mutluyuz. İnşallah her zaman kazanırız. Önemli olan gönüller kazansın. Ama şampiyon olmak istiyoruz. Ne kadar da dostluk, bir birleşik falan ne bileyim arkadaşlık maçı olsa da yine de her zaman ülkemizi temsil ettiğimiz için kazanmak istiyoruz. Kupayı biz kaldırmak istiyoruz.
İnşallah.
Ama herkese başarılar diliyoruz. İyi olan kazansın, kupayı kaldırsın.
Organizasyon hakkında ne düşünüyorsun?
Aa, çok harika, çok güzel planlanmış. Aa, bu Rio Del organizasyona çok teşekkür teşekkürler sunuyorum. Aa, çok güzel plan, plan, planladılar her şeyi, çok güzel e, hazırlanmışlar. İyi yani, çok beğendim. Her sene böyle güzel bir aktivite oluyor yani bizim için.
Bu üçüncü kez bu turnuvaya katılıyoruz. İnşallah tüm arkadaşlarımıza başarılı diliyorum.
Özellikle şey e, e, Gençlik Spor ve Rüder e, şeyine çok teşekkür ediyoruz. Hani bize bize o kadar şey e, hani,
Öyle organizasyon e, yaptı.
Organizasyon yaptıkları için.
Mini Dünya Futbol Turnuvası oldukça çekişmeli karşılaşmalara sahne oldu.
Geldiniz, ağzınız kulaklarınıza dayandı ya.